Arkadaşlar merhabalar. Kocaeli çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. 9 koşulu güzel program var. Birinci koşu handikap 15 dişi, handikap 2. Bu şartta 6 adalın kazanması normal sonuç. Maiden çıktı. Hala uygun kilo ve jokeyde AGF'si doğru. Eksik koşarsa 3 nolu safkan yerine geçebilir. İkinci koşu handikap 14 dişi, handikap 2. Bu koşuda da 6 nolu safkan tek olur vaziyette start alıyor. 5 startta fazla oyalanmazsa sürpriz yapar gelir. Tek atmayan arkadaşlara. 2 yamak 1 aprantisine rağmen ve diğer atlardan varsa tabi gördüğünüz. Ama baktığımda 6 nolu safkanın bu gruba geçilmemesi gerekir. 5 tehlikeli olan at burada sürpriz yapacak at 5. Üçüncü koşu Maiden 4 yaşlı Araplarda 5 Körol. Vasat grupta 2 tane ikincilikten sonra bu grubu geçmesi normal sonuç. Takılırsa bu yeni koşan atlar var. Bunlardan iyi bir at çıkarsa bunlara takılır. 2, 4, 6 nolu safkanlar. Bunlarda da çok fazla bir AGF yok. Normalde geçmezler kolay kolay 5'i. Dördüncü koşu. Şartlı 5, 5 yukarı Araplarda 7. Aferdita hala favori koşuyor. Ben de favori en azından. Kaysbert arkadaşlar. Yani Berengül Roman olur. Burada 12 de Kaysbert. 7 favori kazanmasını beklediğim safkan zor koşuda. At yazılır tabii ki, Arap yarışıdır. 5 yukarı. 2 Aslan Soylu, 3 Eymena. Bunlar sürpriz potansiyelli safkanlar. At yazacak arkadaşlara bu şartın kilosunda olan sürpriz atları değerlendirmenizi öneririm. 5 gene bakın bu da Kaysbert. Bunları işaretini yapmadım. 5, 1 Peköz, 8, 12 yani sırayla yazılabilir safkanlar ilk ayaktan kalabalık tutacak arkadaşlara öneririm. 7 sürpriz atlarım 2 ve 3 nolu safkanlar. Kazanmasını beklediğim safkan 7. 5. koşu 3 tane at çıktı burada. Handikap 15, handikap 2, 5 Sarrafşa. Mutlak kuponlarınızda olsun. Yani bu kadar düşük AGF almaması gerekir. 5 nolu safkanın. Boğaz kesenle geçti geçildi yaptılar. Avantajlı koşan burada bu şartta bugün 5. O yüzden kuponlarda mutlaka olsun derim. 3, 6 ve 7. Bu atları da birlikte düşünmenizi tavsiye ederim. Varsa gördüğünüz atlar başka.
6. koşu şartlı 4 yamak 2 Gürobası. Kısa vade 6 kazanıp tekrar şartlı 4'e dönen bir safkan. Dün Şanlıurfa'da da bir yarış vardı böyle. Hatırlarsanız. Hani Adana'dan kaptılar atı Şanlıurfa'ya getirdiler. Bizleri yaktılar. İlgililerinin kulakları çınlamıştır. Yanlış kayıtlar dediğim kayıtlardan ama bu grupta da şartlı 4 olmasına rağmen biri geçebilecek at öyle yok. Hemen hemen yok. İstanbul'dan getirilen 6 ve 2 var. 6 Kaysbert. Belki birçok eksik koşar, kayba koşar. Bakın bunlar olur. Bir adım attırmazlar. 6, 2 ihtimalli dururlar ama normal şartlarda birin bu gruba geçilmemesi gerekir. Nokta. 7. koşu şartlı 3. Burada da 5 nolu safkan uzunu isteyen bir safkan. Geçildi bu atların bazılarına. 5 kuponlar da olsun arkadaşlar. Bu tip atlar uzunda etkili koşarlar ki grubun en kaliteli atı. Geçmişinde daha başarılı yarışları var. Kısa vade özellikle yarışı. Bu tip gruplarda bu tip atlar hazır oldukları anda geçerler. Son yarışı dördüncülük bu grupta. Birin kazandığı ya da ikinci kaldığı yarışta. 4-6 sürpriz yapar Altınoğlu safkan. 1-2 yazılır safkanlar tek kullanmıyorsanız. Diğer atlardan tercih etmenizi öneririm. 5 burada etkili olması gereken, kazanması gereken safkan. 8. koşu Maiden 4 yaşlı Araplar tek dişi ve grupta müsait. Kazancından dolayı da bu atı geçmezler. 8 Geçit Kızı son yarışı kazanması çok normal, ideal sonuç olur. Bu da tek olur. Diğer atları ayırmamanızı tavsiye ederim. 1, 7, 2 yeni koşan atlar sürprizde kalırlar ama pek öyle yarış kazanacakmış gibi de durmuyor. Diğer atlar dahil. Yani 8 gelmezse kapatmanızı tavsiye ederim. Tek kullanmayan arkadaşlarım. Karışır çünkü. Arap yarışı Arap saçına döner. 9. ve son koşu çok fazla AGF var. Çok fazla kazanacak AGF var. Onlardan biri avukat. Bu da şartlı 3, şartlı 4'lerde dolaşır. 8 yaşında artık ilgilileri böyle ayarlıyorlar bu atın yarışlarını. Üst gruplarda tabela, kendi gruplarında 1-2 olmaya çalışır. Geçtiği bu grup kazanması normal sonuç olur. Bu atı geçebilecek, sürpriz koşuyu yapabilecek iki tane safkan var. 11 ve 10 nolu safkanlar. Onlardan biri 10. Yarış gösterdiler. Yarış gördü. 11 görmedi henüz. 10 yarış gördü. Hazırlıkları tam yeterli olmasa da bu şartlı 3'te sürpriz potansiyeli safkan 10, diğeri de 11. 3'ü 2, 1 rahat geçiyor. Yani bu kilolarla geçilmemesi gerekir. Bir çok eksik koşar ya da kayba koşarsın.
Çünkü olur öyle şeyler şartlı 3'te. 11 gelmez, 10 gelmez, 2 gelmez, 3 gelmez. Herhangi bir at gelir ve hiç ummadık, beklenmedik bir at ekstra bir yarış yapar. Burayı da kapatmadan bulmak çok zor olur. Altılılar da sadece bu ayaktan bir dünya ikramiyeye gider. Yani bu alttaki 33-40 handikaplı atlar var. Bunlardan biri bilemeyiz tabii şu an için. Koşuları yok çünkü. Kalkıyor bir yarış yapıyor bu şartlı üçlerde. Kazanıp geçiyor. Ama normali birin kazanması, sürprizi 10 ve 11 nolu safkanır. Görebildiklerim buydu Kocaeli'nde. Umarım başarı sağlarız. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.